Biraz kızarsın da.
Hı?
Biraz kızarsın azıcık doğrayayım şey kurutmaya. Hava güzel giderse Allah. Yarısını da cam sırma teyze gibi yapıvereceğim ya. Melemen zor oluyor. Allah aşkına oraya iki kilo on kilo domates kabuğu attım ya. Yemin ederim doymuyorsunuz.
Bak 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 şu ana bak nasıl oynuyor orada.
Görüyorum. Sabah çıkarttım, ne yapayım, içeride bağırıyorlardı. Şu kancak iyi dövüyorsun. Hepinizi dövsün.
Hangisi?
Şu kızları iyi dövüyor.
Kimler?
Şu dövüyor şu.
O oğlan değil mi? Şunlar oğlan mı? Şunların oğlanlığına baktın mı?
Biri kız biri oğlan da öbürüne bakmıyor.
Şu? Şunlar? beş kiloluğu al da ötekini şuraya koy. Babama su olur biliyor musun? Kişi! Orada bir şey yok. Nerede lan öteki? Hayırdır sen kime kızıyorsun? Bence bunun ikisi aynı değil. Sence Emel? Hı?
Kız şu oğlan.
Hayır hayır. Ay olarak diyorum. Bak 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 tabağa bak.
Orada ne ki? Patlıcanı da yiyorlar.
Hoş geldin. Bak bak güneşte nasıl keyif atıyor.
İkimizin işte makine çalıştı.
Herkes hoş geldi. Bunlar yeni geldi. Biberon kedileri. Ne? Ne? Emel biri geliyor, dikkat et. Anaları yok. Bunlar daha bebek. Bunlar bebek. Bebek, bebek, bebek. Ne? Sen üstüne sıçmışsın herhalde. Hadi git.
Bak kardeşim ne güzel içeride ne var.
Ana horoz da gelmiş. Siz ne zaman yumurtlayacaksınız? Allah'ım titriyor. Üşüyorsun da mı titriyorsun? Ne? Mamanızı yedirdim. Çişinizi yaptırdım. Daha ne istiyorsunuz? Biraz da seveyim sizi. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım, videoları bol bol izleyelim. Seni yırtarım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldi. Bunlar bebekler yeni geldi. Bakın. Bunlar biberonla besleniyor. Yayını beğenelim, paylaşalım, abone ol, kanala abone olalım. Bunlar yeni gelen bebekler. Şunlar <laughs> geçen hafta gelenler. Şurada yalanan bir ay önce gelen, iki ay önce gelen, şu geçen sene gelen. Bunlar yeni geldi. Bunların annesi annesi hiçbir şeyi yok. Biberon kedileri. Çişlerini yaptırdım.
Biberonla mamalarını yedirdim. Çişlerini yaptırdım. Bunlar çişlerini kendileri yapamıyor. Siz ne zaman yumurtlayacaksınız? Ne? Gel. Gel. Horozumun ayağı da yan parmakları. Gel. Hemen şu kapıyı aç da oradan içeri girsinler be. Ne arıyorsunuz ki? Biberon içirelim mi mama? İçeride.
Tamam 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 tamam.
Ne oldu?
Üstüne kütük devrildi ama çok da sert devrilmedi ya.
Getir. Aa, Emel bu eğilmiş.
Şuradaki kütüğü kenara çekilirken altına girdi.
Bir şey oluyor buna.
Hemen aldım altına.
Nasıl kaldı? Nasıl kaldı altında?
Bayağı insan çekilirken kütük koymuşsun.
Veterinere götürelim.
Götür hadi hemen.